Penguenlerin evrimi. Penguenlerin evrimi yaklaşık altmış milyon yıl öncesine kadar uzanır. Penguenler günümüzde uçmayan kuşlar olmalarına rağmen atalarından bazıları uçabiliyorlardı. Bu, penguenlerin evrimsel geçmişine bakıldığında net bir şekilde anlaşılmaktadır. İlk penguenler uçabilen kuşlar olarak evrimleşmiş ancak zamanla uçuş yeteneklerini kaybetmişlerdir. Bilimsel araştırmalar ve fosil buluntuları penguenlerin uçan kuşlardan evrimleştiğini göstermektedir. Fosil penguen türleri uçuş yeteneklerinin evrimsel kaybına dair çok sayıda kanıt sunmaktadır. En eski penguen fosilleri yaklaşık altmış milyon yıl öncesine tarihlenmektedir ve bu fosiller penguenlerin ilk başta uçabilen kuşlar olduklarını ancak zamanla su altındaki yaşam tarzına adapte olduklarını ortaya koymaktadır. Penguenler ilk dönemlerinde uçabilen kuşlar olarak evrimleşmişlerdir ancak zamanla suda yüzmeye daha iyi uyum sağlamak için uçma yeteneklerini kaybetmişlerdir. Yani penguenlerin evrimsel geçmişi uçabilen kuşlardan gelen bir atadan türemeleriyle başlamaktadır. Ancak günümüzdeki penguenler uçmayan kuşlar olup uçma yeteneklerini tamamen kaybetmişlerdir. Bu süreç, çevresel baskılar ve hayatta kalma stratejileri ile evrimsel bir adaptasyon olarak gerçekleşmiştir. Penguenler evrimleşerek uçma yerine suda mükemmel bir şekilde yüzmeye adapte olmuşlardır. Penguenlerin suyun içinde hareket etmek için kanatlarını yüzgeçlere dönüştürmeleri onların evrimsel olarak nasıl uyum sağladığının bir örneğidir. İlk penguenlerin kara yaşamına daha yakın olduğunu ve zamanla deniz yaşamına uyum sağladıklarını gösteren fosil buluntuları vardır. Penguenler uçmayı bırakmış olmalarına rağmen yüzgeçlerini su altında adeta uçuş hareketlerine benzer şekilde kullanırlar. Su altında yüzgeçleri onları ileriye doğru itmek için mükemmel bir şekilde çalışır. Yüzme, uçmaya benzer bir hareketle gerçekleşir ve penguenlerin bu su altı uçuşunu izlemesi oldukça büyüleyicidir. Bu sebeple penguenler bazen suda uçan kuşlar olarak adlandırılır. Penguenler uçamayan deniz kuşlarıdır ve genellikle Antarktika'nın buzlu sahilleriyle ilişkilendirilir. Ancak bu zarif kuşlar yalnızca buzlu bölgelerde yaşamaz. Güney yarımkürenin daha sıcak bölgelerinde, hatta Galapagos adaları gibi ekvatora yakın bölgelerde bile penguenlere rastlayabilirsiniz. Şu anda dünyada on sekiz penguen türü bulunuyor ve bunların her biri farklı yaşam koşullarına uyum sağlamış durumda. Penguenler hem karada hem de suda yaşamaya uyum sağlamış ilginç fizyolojik özelliklere sahip deniz kuşlarıdır. Gövdeleri aerodinamik bir yapıya sahiptir. Bu da su içinde hızla hareket etmelerini sağlar. Türlerine göre boyutları oldukça değişkenlik gösterir. Örneğin imparator penguenler yüz yirmi santimetreye kadar büyüyebilirken küçük mavi penguenler yalnızca otuz kırk santimetre arasında bir boya sahiptir. Tüyleri kısa, yoğun ve su geçirmezdir. Bu özellikleri sayesinde vücutlarını hem soğuktan korurlar hem de ciltlerini kuru tutarak suyun içine rahatça dalabilirler. Siyah sırt ve beyaz karın desenleri onları yırtıcılardan koruyan mükemmel bir kamuflaj sağlar.
Bu desen yukarıdan bakıldığında deniz derinlikleriyle, aşağıdan bakıldığında ise gökyüzüyle uyum sağlar. Penguenlerin kanatları uçmaktan ziyade yüzmek için özelleşmiştir. Penguenler su altında hareket ederken tüylerinin ve vücut yapılarının sağladığı hafiflik ile adeta uçuyormuş gibi bir hareket sergilerler. Bu yüzden bazıları suda uçan kuşlar olarak da tanımlanır. Kanatları uçmak yerine yüzmek için evrimleşmiş olsa da suyun içinde gerçekten uçuyormuş gibi hareket ederler. Güçlü ve yüzgeç benzeri bu kanatlar sayesinde suda çevik bir şekilde hareket eder, saatte yirmi yirmi beş kilometre hıza ulaşabilirler. Perdeli ayakları ve güçlü bacakları hem karada dengeli bir şekilde yürümelerine hem de suda yönlerini belirlemelerine yardımcı olur. Gözleri su altına uyum sağlayacak şekilde evrimleşmiştir. Bu sayede avlarını ve potansiyel tehlikeleri kolayca fark ederler. Penguenler su altında oldukça iyi görürler. Penguenlerin göz mercekleri hem karada hem de su altında net bir görüş elde etmelerine olanak tanıyan bir esnekliğe sahiptir. Su altında ışığın kırılma oranı farklıdır. Ancak penguenlerin göz yapısı bu kırılmayı telafi ederek görme yeteneklerini korur. Bu özellik avlanma sırasında büyük bir avantaj sağlar. Çünkü balık, kalamar ve kril gibi avlarını hızla tespit edip yakalamalarına yardımcı olur. Penguenlerin gagaları güçlüdür ve avlarını yakalamak için oldukça etkilidir. Ayrıca dillerindeki küçük dikenler balık ve kril gibi kaygan avlarını sıkıca tutmalarını sağlar. Bu eşsiz fiziksel özellikleri penguenleri okyanusların ve buzlu bölgelerin en yetenekli hayatta kalanlarından biri yapar. Penguenlerin dilleri yüzeyi kaplayan sert ve dikenli yapılarla doludur. Bu dikenimsi yapılar dillerin iç kısmından gagalarının tavanına kadar uzanır ve avın kaçmasını önler. Özellikle balık, kril ve kalamar gibi kaygan avları su altında yakaladıklarında bu dikenler avlarını sıkıca tutmalarını sağlar. Penguenler nasıl beslenir? Penguenler deniz ekosisteminin sunduğu çeşitli besinlerle beslenir. Ana besin kaynakları balıklar, kriller, küçük kabuklular ve kalamarlardır. Beslenme alışkanlıkları yaşadıkları bölgeye ve türlerine göre değişiklik gösterebilir. Örneğin, Antarktika'da yaşayan türler özellikle kril açısından zengin sularda avlanır. İmparator penguenler ve Adeli penguenleri diyetlerinde büyük oranda bu küçük kabuklulara yer verir. Daha ılıman bölgelerde yaşayan türler ise daha çok küçük balıklarla beslenir. Magellan penguenleri ve Afrika penguenleri sardalya gibi sürü balıklarını tercih eder. Penguenler avlanma sırasında suyun derinliklerine dalabilirler. İmparator penguenler beş yüz metreye kadar dalabilme ve su altında yirmi dakikaya kadar kalabilme yetenekleriyle bu alanda en başarılı türlerden biridir. Bu derin dalışlar sırasında avlarını yakalayıp hızla yüzeye çıkarlar. Penguenler suyun içinde veya yüzeyde hareket eden sürüleri izleyerek avlarını tespit ederler. Su yüzeyinde bir grup balık gördüklerinde hızla suya dalıp kovalayarak onları yakalarlar. Gözleri özellikle mavi ve yeşil renkleri algılama konusunda oldukça hassastır. Bu da onları su altındaki avlarını kolayca fark etmelerini sağlar. Bazı penguen türleri avlanırken sürüler halinde hareket ederler. Magellan penguenleri gibi türler balık sürülerini koordine bir şekilde kovalayarak çok daha verimli bir şekilde avlanabilirler. Penguenler nasıl ürer? Çoğu penguen türü yaşam boyu bir eşle çiftleşir. Çiftleşme öncesinde erkek penguenler dişi penguenleri etkilemek için bazen özel ritüeller ve davranışlar sergilerler. Erkek penguenler dişi penguene yemek sunarak ya da taşlar gibi malzemelerle yuva yaparak onu etkilemeye çalışırlar. Çiftleşme sırasında dişi penguen genellikle bir ya da iki yumurta bırakır. Çiftleşmeden sonra erkek penguenler yumurtaları korumak için sorumluluğu üstlenir. Erkekler yumurtayı ayakları arasında tutarak ısıtarak korur. Bu süreç boyunca erkek penguenler beslenme için uzun süreli dalışlara giderken dişi penguen yumurtaları korumakla yükümlüdür. İmparator penguenleri gibi bazı türlerde erkek penguenler yumurtalar kuluçkaya yatarken tamamen beslenmeden iki ay boyunca yumurtaları sıcak tutar. Yumurtalar çatladıktan sonra yavrular ortaya çıkar. Yavru penguenler tüysüz ve savunmasız doğarlar. Yeni doğan penguenler bir süre boyunca ebeveynlerinin bakımına ihtiyaç duyarlar. Penguen yavruları doğduktan sonra hemen suya girmeye başlamazlar. Ebeveynleri yavrularını korur, besler ve onlara su yüzeyinde nasıl avlanacaklarını öğretirler. Bazı türlerde yavrular tüylendikten ve bağımsız yaşamaya başladığında bile ebeveynleriyle birlikte kalırlar. Erkek ve dişi penguenler yavruları beslerken sırayla görevlere gelirler. Yavrulara özellikle beslenme dönemlerinde ebeveynlerinin yediklerinden kusarak mama sağlarlar. Bu beslenme dönemi yavruların büyümesi ve güçlenmesi için oldukça önemlidir. Yavru penguenler büyüdükçe kendi başlarına yiyecek aramaya başlarlar. Ancak bazı türlerde yavrular birkaç hafta boyunca ebeveynlerinin koruması altında kalır. Yavru penguenler tüylendikten ve güçlü bir şekilde yüzecek hale geldikten sonra yavrular bağımsızlaşmaya başlar ve yetişkin hayatlarına adım atarlar. Kaç yıl yaşarlar? Penguenlerin yaşam süreleri türlerine bağlı olarak değişiklik gösterebilir ancak genellikle on beş ila yirmi yıl arasında yaşarlar. Bazı türler özellikle doğal hayatta bu süreyi geçebilirler. İşte bazı penguen türlerinin ortalama yaşam süreleri. İmparator penguenleri. En büyük penguen türü olan imparator penguenleri yaklaşık on beş ila yirmi yıl yaşar ancak bazı bireyler yirmi beş yıl kadar uzun yaşayabilir. Adeli penguenleri bu türde genellikle on beş ila yirmi yıl arasında yaşar. Magellan penguenleri yaklaşık on ila on beş yıl arasında bir yaşam süresine sahiptirler. Afrika penguenleri ortalama on ila on beş yıl yaşarlar ancak bazıları yirmi yıla kadar yaşayabilir. Penguenlerin yaşam süreleri çevresel faktörler, yırtıcılar, besin kaynaklarının bolluğu ve insan etkisi gibi etmenlere bağlı olarak kısalabilir. Yavru penguenlerin hayatta kalma oranı ebeveynlerinin bakımına ve çevresel koşullara göre değişiklik gösterebilir. Penguenlerin yürüyüşü. Penguenlerin yavaş ama sevimli bir yürüyüşleri vardır. Bu yürüyüş genellikle sallama hareketi şeklinde tanımlanır. Penguenler dik durarak yürürler ve genellikle kısa adımlarla hareket ederler. Bu yürüyüşleri bazen insanların gözünde çok komik ve sevimli bir şekilde görünür. Ayrıca penguenler kar üzerinde kayarak ilerlemek için kar sürünmesi adı verilen bir davranış sergileyebilirler. Bu hareket onların kısa mesafelerde hızla hareket etmelerini sağlar.
Penguenler saldırgan mıdır? Penguenler genellikle sakin ve barışçıl hayvanlar olarak bilinse de bazen oldukça saldırgan davranışlar sergileyebilirler. Özellikle üreme dönemlerinde çiftler arasında ve kolonilerde yer ve kaynaklar için mücadeleler yaşanabilir. Erkek penguenler diğer erkeklerle dövüşerek dişileri etkilemeye çalışabilirler. Ayrıca bazı penguen türleri yavrularını korumak için oldukça savunmacı olabilir. Penguenler insanlar için tehlikeli midirler? Penguenler insanlar için genellikle tehlikeli değildir. Büyük penguen türleri, örneğin imparator penguenleri gibi çok güçlü ve iri hayvanlar olsalar da insanlara karşı saldırganlık gösterme eğilimleri yoktur. Ancak penguenlerin kendilerini savunma içgüdüsü nedeniyle bazı durumlarda insanlara karşı tepki verebilirler. Örneğin, bir pengueni tehdit ederseniz veya yavrularına zarar verirseniz savunmaya geçebilir ve sizi uzaklaştırmaya çalışabilirler. Yine de bu tür davranışlar insanlar için tehlike oluşturmaz. Penguenlerin güçlü pençeleri veya dişleri yoktur. Bu nedenle fiziksel olarak insanları yaralama kapasitesine sahip değildirler.